Arkadaşlar selam. Bir video çekeyim dedim. Ee, şimdi durumlar şöyle. Trump sonrası Denver biraz karıştı. Karıştı derken Meksikalılar ya da illegaller sokaklara çıkmamaya başladılar. Gezmiyorlar, tozmuyorlar, para harcamıyorlar. Bu da işleri yüzde otuz kırk bandında azalttı. Yani işlerin azalması iyi değil. Uber bu hafta sonu bayağı büyük, büyük bir bonuslar açmış. Ama o bonusları alabilecek miyiz bilmiyorum. Ya bonus dediğimde altı yüz dolar kazanırsanız yüz yirmi dolar bonus veriyor yani. altı yüz dolar da hafta sonu yapabilecek miyim bilmiyorum. Yani iki hafta önce olsaydı altı yüz dolar yapardım iki günde. Ama şu an yapılır mı? Şüpheli. Çünkü dediğim gibi, e, sokağa çıkan insan sayısı azaldı. Meksikalılar, Latinolar işte korkuyorlar. Çok gezmiyorlar. Artı bizim Colorado'da bahşişleri kaldırdılar. Ya da kaldıracaklarını ilan ettiler. Kalkacak mı kalacak mı bilmiyorum. Kısacası Amerika şu an pek cazip değil. Şu, yani Uber Uber çok cazip değil. Yine kazandırıyor ama kazançlar düştü. Yani yine üç yüz dört yüz görebileceğim günler geride kaldı gibi gözüküyor. Çünkü artık yüz elli iki yüz zor yapıyorum. Yani yine yüz elli iki yüz yapıyorum da zor, saati uzatıyorum. Yani daha çok çalışıyorum. Bakalım hakkımızda hayırlısı. Ee, kız arkadaşım, e, New Mexico'ya babaannesini yollamıştım. Bu arada size sürprizi bildireyim. Artık zamanı geldi herhalde. Kız arkadaşım hamile. Ben nazar değmesin diye yani bunu saklamak istedim. Çünkü bilirsiniz güzel şeyleri paylaşınca insanlara genelde o şeyler ya olmaz ya bir şey aksilik çıkar. Üzücü şeyler oluyor. Nazar değil, nazardan çekinmek amaçlı daha doğrusu. Nazardan korumak için bunu gizlemek, gizledim herkesten. İşte önümüzdeki ay inşallah bir sorun, bir sıkıntı çıkmazsa oğlum olacak. Çok mutluyum, heyecanlıyım. Biraz tedirginim tabii. İnşallah yani şey olmaz. Bir kazası belası o süreci atlatırım. Denver'dan ayrılma kararı aldık. Eski Moab yaşadığım yere taşınacağım. Yani Denver'ı bırakmak bana çok koymaya başladı şimdiden. Çünkü imkanlar, olanaklar, iş imkanları özellikle. Ya en basit işten çıktın, Uber DoorDash aç, Lyft aç, ekstra para yap ki bunlar da küçümsenecek rakamlar değil yani. Güzel miktarlarda paralar.
Ya da full time yapsın. Hani o opsiyonel. Şimdi durum şöyle. Benim ne derler? Bir saniye. Durum şöyle. Benim immigration dosyam Moab'da kaldı. Onu da aldırmak istemedim. Taşımak istemedim. Çünkü işte Green Card, Green Card süreçlerim uzayacaktı. O yüzden orada bıraktım. Yani de- değişiklik yapmadım. Sürecim hızlansın diye. Bir an önce alayım diye. E, Trump da sanırım şöyle bir şey getirmiş. Hmm, yani bu önemliymiş. Sizin orada bildirdiğiniz adreste bulunmanız gerekiyormuş. Bulunmazsanız bu sıkıntı. E, Ben de bu sıkıntıyı yaşamak istemiyorum. Burada zaten sürekli bir polis birilerini çevirip duruyor. Belge, evrak kontrolleri yapıyorlar. Hani şu an legalim ama gelecekte ne olacağını bilmiyoruz. Trump bir şey değiştirir, yasa değiştirir, herhangi bir şey değiştirir. Bugün yasalım, yarın yasal değilim belki, bilmiyorum. Yani ortalık karışık. Ortalık elli altı. Bakalım ne yapacağımıza. Şimdilik Denver'ı bırakacağım. Moab'a yerleşeceğim. Moab'da dediğim gibi kazançlarım çok düşecek. Acayip derecede düşecek. Çünkü küçük köy yani. Uber yapsan yapılmaz, DoorDash yapsan yapılmaz. Yani deneyen çok oldu biliyorum. O kazançlar yok orada. Artı oradaki patronlar da bonkör değil yani. Hani şey, Türk Amerikalısı yok. Oradaki herkes şey, selfish mi diyeyim, greedy mi diyeyim, yani aç, yani şey, öldürür, çalışanı öldürür. Verecekleri parayla çalışan geçinemez. Ev kirasını zor öder yani. Öyle paralar veriyor. Yani Türkiye usulü yani. E, gerçi bunun nedeni de insanlar oraya çalışmaya gidiyor turistik town diye, turistik kasaba diye. sekiz ay zaten iş var. dört ay kapalı orası. dört ay turist hiç kimse gelmiyor. E sekiz ayda da dört ayın parasını kazanamıyorsunuz. Yani Moab'a taşınsam bile, Moab mı diyorlar, Moab mı diyorlar, neyse artık. Oraya taşınsam bile sekiz ay çalışacağım. dört ay off'um. Ne yapacağım, nasıl olacak bilmiyorum. E, kız arkadaşım da bebek bakacağı için o da çalışamayacak. Bakalım. Her şey belirsiz. Sanırım saati uzatacağız. Yani on iki on dört saat gibi ya da on altı saat gibi saatlere çıkacağım ki anca öyle, ama orada da o, o olmuyor çünkü belli bir şey var. Yani belli bir saatten sonra o kasaba ölüyor. Akşam beşten sonra yani belki restoran restoran açıktır birkaç tane.
Yani burada mesela sınırsız. Ben yirmi dört saat çalışacağım ne desem iş bulurum. yirmi dört saatte çalışırım yani vücudum kaldırırsa, eğer enerjim olsa yirmi dört saat çalışabilirsin ama Moab'da böyle bir şansın yok. Bir de artı burada maaşlar zaten yirmi dolardan başlıyor. Yani ne iş yaparsanız yap en kötü iş hani asgari ücret on sekiz otuz da on sekiz otuz alan yok <laughs> yani. Zaten maaşlar direkt yirmiden başlıyor. E, DoorDash yapsanız bile yirmiden başlıyor yani en kötü ihtimalle. Buradaki Türkler mesela yirmi saat, yirmi saat diyorum pardon, on saat, on dört saat DoorDash yapıyor. Ben o kadar çalışıyor muyum? Çalışmıyorum, dürüst olayım. Şu an çalışmıyorum. Eski bir ara yapıyordum o kadar. Önceki videolarımı izliyorsanız bilirsiniz. Amazon, işte Front Desk, Uber. Hani on yedi saat, on altı saat gibi saatler çalışıyordum. Artık yapmıyorum o kadar. Bilmiyorum, mental yorgunluk mu dersiniz, fiziksel yorgunluk mu bilmiyorum da artık o kadar uzun çalışamıyorum ya da çalışmıyorum. Bakalım orada nasıl olacak. Maaşlar da azalacak. Pek gidesim de yok ama. Şimdi bebek için kız arkadaşım dedi ki bebek için küçük kasaba daha iyi olur dedi. Hakkı var. Yani görüyorsunuz ben burada evden çıkacağım, işe gideceğim desem yarım saat, bir saat gidiş, bir saat geliş ya da yarım saat gidiş, yarım saat geliş. Biz, yani her gün bir iki saatim git gele gidiyor. Uber'de bile öyle. Yani sizi bir yere götürüyor. Yani uzak bir yere bir müşteri götürüyorsunuz otuz mil. E sonra otuz mil o müşteri müşterisiz bir şekilde boş geri geliyorsunuz. Bunlar sıkıntı tabii. Yani büyük şehirde ulaşım, trafik stresi var. Şu an bakmayın trafik bomboş. Şu an bir şey yok da. O git gellerde sorun oluyor. E, stres de var. Şu an bir video için kabul etmeyeceğim. Şu an Uber bir şey attı da. Videonun bölünmesini istemiyorum. Neyse işte öyle. Biraz gelirim azalacak. Gelirdeki azalmayı da işte saat, çalışma saatini artırarak kompanse etmeye çalışacağım. Ama tek maaş olacağı için biraz zorlayacak gibi gözüküyor. Artı orada yani market alışverişi pahalı, ev kiraları pahalı, benzin pahalı ama gelir daha az. Yani daha zor bir yere gidiyorum buradan. Çünkü ge-, biliyorsunuz geçen, geçen sene yaşamıştım orada yani. Zaten oradan geldim buraya. Orada maaşlar on altı dolar, on sekiz dolar. Hani yirmiye alırsanız yirmiye iyi diyorlar. Da yirmi iyi bir para değil yani. Artı burada ev kirası bin dolar, bin iki yüz dolar. Orada bin beş yüz iki bin dolar bandında. E market buranın üç katı. Orada Walmart yok. Walmart olmadığı için de bir tane şey var. Kazıkçı bir market var. City Market diye. Her şeyi üç katı fiyata kilitliyorlar millete. E, şey de yapmamışlar. Alternatif bir yer de yok. Mecbur oradan alıyorsunuz. Ya da iki saat bir yol gideceksiniz Grand Junction'a.
Oradan alışveriş yapacaksınız. Benzin deseniz burada şu an iki kırktı galiba. Orada dört küsür. Benzin de pahalı. Ama işte bebek için ulaşım, orada trafik diye bir şey yok. Zaten nereye en uzak mesafe beş dakika, on dakika yani. Bir zamandan işte kazan, kazanacağız. Ama işte gelir azalacak. Nasıl olacak bilmiyorum. Artı ev bulmak da zor orada. Hani pahalı evler ama yani ev çok yok. Bir de fahiş fiyatlar. Yani bin beş yüz iki bin dolara da ev bulmak zor. Hani iki bin beş yüz üç bin falan istiyorlar genelde. Hani adamlar kaça kitlerse mutlu oluyor. Bilmiyorum, bakacağız. Bebek için bu fedakarlığı yapmak zorundayız. Artı benim, benim immigration şeyim için de gerekli. Dosyamı buraya taşıyabilirim ama taşırsam yani sürecim uzayacak. Eşimin üzerinden alayım desem o da yine aynı sürece geliyor. Aynı hesapladım ben, aynı yıla geliyor. Artı bir de tek çalışacağım için bilemedim yani. Yine burada ka- kalsam yine dört beş yaparım. dört beş değil pardon, beş altı yaparım aylık. Bu da evi döndürür beş altı ama tabii bunlar hep iyi hesaplar. Ben altı yedi kazandım da oldu aylık ama altı yedi kazandım da para kaybettim <laughs> yani. Yani nasıl oluyor bilmiyorum. Ne kadar çok kazanırsam o kadar para kaybediyorum. Az kazanırsam daha az para kaybediyorum. Yani az kazanırsam para kaybetmiyorum aslında. Artıda kapatıyorum. Onun mantığını daha çözmüş değilim. Yani ben anlamadım. Burada çok kazanırsam çok para gidiyor. Az kazanırsam tekne dönüyor yani. Artıya çıkıyorum. Onu çözemedim. Ya benim kız mı çok harcıyor ben az kazanınca?